Başkasının derdiyle dertlenmek büyüklüktür. Paylaşmak büyüklüktür.
Hey sen
Herkesi bir görmek büyüklüktür. Büyük olmak istiyorsan çocuk ol. Çocuklarımızın geleceği için belki de önce bizim biraz çocuk olmamız gerekiyor. Çünkü çocukların gözünden bakarsak dünyaya, o zaman daha da bir olacağız. Büyüse de hala aynı gözle bakabilen çocuklar yetiştirmek için onların eğitimine gelin birlikte destek olalım. Sizden gelecek bağış kadar biz de aynı tutarda bağış yapalım, çocuklarımız için bir olalım. Desteğinizi bekliyoruz.